Dostlarım merhabalar. Bugün sizlere balistik inceleme ile suç ve suçlularla nasıl mücadele edildiğini anlatacağım. Babam 25 yıl boyunca olay yeri inceleme polisliği yaptı ve bu bilgilerle suç ve suçlularla mücadele etti. Ben de avukat olarak bazen sanık müdafiliğinde, bazen ise müşteki vekilliğinde birazdan anlatacağım bilgilerle dosyalarımı aydınlatmaya çalışıyorum. Özellikle bu videoyu biraz daha fiili olarak gözünüze canlanabilmesi için kendi ruhsatlı tabancam olan CZ75 marka silahın üst sürgüsünü, namlusunu ve örnek olarak getirerek bir 9 mm tabanca fişeğini getirdim. İşte bu üçlü balistik incelemenin temel konusunu oluşturur. Örnek verelim. Bir suç meydana geldi. Silahlar çatıştı, silahlar ateşlendi ve her iz, her emare bir delil yarattı. Peki olay yerine gelen polisler nelere bakıyorlar? Özellikle ilk gelen polisler, yani olay yeri inceleme polisleri, olay yerine geldiklerinde bu tabanca fişeğinin kalıntılarına bakarlar. Özellikle size tabanca fişeğini anlatmam gerekiyor. Tabanca fişeği temel olarak 4 parçadan oluşur. Bu bölümde bulunan kapsül, şu parça olan boş kovan, kovanın içerisinde bulunan barut ve fişeğin üzerinde bulunan, kovanın önünde bulunan çekirdek. İşte olay yeri inceleme ekipleri geldiklerinde ilk önce boş kovanları toplarlar. Bu kovanlardan bir delile, bir ize ulaşmaya çalışırlar ve balistik birimine yollarlar. Bu kovan bir delil olarak saklanır. Peki balistik incelemede kovanlar nasıl izlenir? Olay yerinde bulunan kovanlarla suça konu olduğu iddia edilen tabancalar arasında karşılaştırma yapılır. Yapılan karşılaştırma şöyledir. Her kovana vuran iğne kovanda farklı bir iz bırakır. Bu iğne bazen silahtan silaha 2 mm yukarıda, bazen 3 mm aşağıda, bazen iğnenin içerisinde bulunan izlerin bambaşka olması. Bazı marka silahlarda, mesela Glock marka silahların bazı serilerinde iğneyi yazdığında gözle görülmez bir şekilde GLC yazıp silahın seri numarası yazabilir. Farklı bir iz bırakabilir. Yıldız şeklinde olabilir, kare şeklinde olabilir. İşte bu kovandaki izle suça konu olduğu iddia edilen tabancanın çıkarttığı kapsüldeki, yani kovandaki iz karşılaştırılır. Acaba bu kovan bu kovanla benziyor mu? Eğer arasında milimetrik olarak ve bilimsel olarak büyük bir benzerlik varsa bu kovanın o silahtan çıkmış olduğu değerlendirmesi yapılır. Şimdi birinci sistem buydu. Peki bu anlattıklarımızın hepsi yarı otomatik tabancalar için geçerlidir. Acaba toplu tabancalarda bu dediğim şey olabilir mi? Şimdi yarı otomatik tabancalarda fişek namluya girer.
İğne vurur, çekirdek çıkar. Boş kovan ise tahliye boşluğundan tahliye edilir. Fakat toplu tabancalarda bazen 5, 6 veya 7 tane mermi bulunabilir. Bu mermiler topun içerisine dönerek bir sonraki aşamaya geçerler. Yani tahliye edilmezler. Ve olay yerinde eğer bir boş kapsül atmadığı için olay yeri inceleme ekipleri boş kapsül bulamayacağı için kovan açısından balistik incelemeye ulaşamazlar. O yüzden fiilen olay yeri inceleme ekipleri için toplu tabancalar bilimsel olarak dezavantajlı durumdadır. Yarı otomatik tabancalar ise daha avantajlıdır. Zaten fiilen kullanımdaki olan tabancaların %99'u yarı otomatik tabancalar olduğu için bu konu ayrıntı bir bilgi olarak köşeye koyuyorum. İkinci balistik incelemenin konusu ise çekirdek üzerindendir. Ve namlu arasında karşılaştırma yapılır. Şimdi namlular ikiye ayrılır. Birincisi yivli namlular ya da yivsiz namlular. Yiv 19. yüzyılda icat edilen bir teknolojidir. Bu namlunun içerisinde şöyle göstereyim. Bir kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Oval şeklinde, spiral şeklinde izler bulunur. Çekirdek kovan iğne vurdu, barut yandı, kapsül ateşledi, barut yandı. Çekirdek o basınçla namlunun içerisinde hareket etmeye başladı. Eğer spiral şeklinde değilse, yani yiv açılmamışsa içerisinde namlu milimetrik olarak çekirdek namluya vurur. İşte bu namlunun, yani fişeğin, çekirdeğin etkili menzilini düşürür. Yani milimetrik olarak o hedefe gitmesi gereken menzil düşürür. Yani eğer ki yivsiz bir tüfekte veya tabancada 50 metre ise bu menzil, yivli bir tabanca veya tüfekte 300 metre, 500 metre namlunun uzunluğuna göre kapsülün, çekirdeğin veya merminin 9 mm, 45 mm, 308 Winchester farklı modeller olmasına göre değişkenlik gösterebilir. İşte bu yiv bir iz bırakır. Çekirdekle her namluda çekirdeğin bıraktığı iz farklı olabilir. Bu da fabrikasyon üretim sisteminde namlu açıcı demirin dönerek giderken ki bırakmış olduğu aşınmayla alakalıdır. Olay yerinde eğer çekirdek bulunabilirse namludan çıkan çekirdekle örnek olarak karşılaştırdığında bu çekirdeğin namludan çıkıp çıkmadığı da değerlendirmeye konu olabilir. İşte olay yeri inceleme ekipleri balistik inceleme çekirdek üzerinden de namluyla karşılaştırma yaparak da suça konu olayın o silahtan ateşlenip ateşlenmediği de araştırılabilir. İkinci bir konu ise özellikle swap izi olarak nitelendirildiğimiz yerdir. Şimdi tekrardan bir simülasyon yapalım. Namluya mermi koyduk.
Mermi ateşlendi ve bir yanma, bir barut izi meydana geldi. Bu barut izi kişinin elinde bir iz bırakır. Bu da bir barut izidir. Barut izi kişinin elinde oluştuktan sonra o an o kişinin silah kullanıp kullanılmadığına dair bir emaredir. Bu tabancalarda kişinin elinin üst kısmında kişinin sağlak veya solak olmasına göre değişkenlik olabilir. Veyahut av tüfeği ise kolunun üstünde ve yanında genellikle yoğun olarak bulunur. Mevcut olarak fiilen baktığım bir davada maktul o gün silah kullanmadığı tüm tanık ifadeleriyle sabitti. Fakat maktulün elinde de barut izi vardı. Olayda 3 tane sanık mevcuttu ve sanıklardan bir tanesi suçunu ikrar ederek evet suçu ben işledim, tüfeği ben ateşledim diyordu. Fakat iki sanık ısrarla ben suçu işlemedim ve masum olduğunu iddia ediyordu. Fakat o iki sanığın elinde de barut izi mevcuttu. Dosyada tüm deliller aleyhine olmasına rağmen bu bize bir emare, bir iz bıraktı. Düşündük ki acaba maktul hiç o gün silah ateşlemediği mevcut olmasına rağmen nasıl elinde barut izi oluştu? Çünkü maktul de aynı zamanda bir çobandı ve çobanlar mesleği gereği silah kullanırlar. Aynı zamanda maktul ve sanık da ikisi de çobanlık mesleğini aynı anda ifa ettiği için de sanığın lehine yorum yapılarak onun da çoban olduğundan bir gün öncesinden silahı kullanmış olabildiğinden dolayı o gün silah kullanmadığına dair bir emare, bir delil oluşturulabilir. Peki barut izi nasıl geçer? Barut izi özellikle silahın fişeği ateşlendikten sonra ne kadar zaman geçip geçmediği, mevcut hava koşullarına göre veyahut kişinin izleri yok etmeye çalışıp çalışmadığına göre değişebilir. Mesela barut izi bir kuvvetli sabunla yıkandığında geçebilecek izlerden bir tanesidir. Fakat kişiler suç işlediklerinde o psikolojiyle ellerini yıkamayı unutabilirler veyahut olay yeri ekipleri hemen olaya gelebilir, polis ekipleri gelebilir, direkt swab izini alabilirler ve suçla mücadele için önemli delillerden bir tanesidir. Diğer dördüncü önemli delil ise fişeğe bakarak o silahtan çıkıp çıkmadığını öğrenmek içindir. Mesela şu an elime tuttuğum fişek 9 mm bir tabanca fişeğidir. Bu 45 kalibre bir tabanca fişeği de olabilir. 308 Winchester bir yivli av tüfeği fişeği de olabilir. Veyahut yivsiz 12 kalibre bir tek kurşun, slug kurşun mermi de olabilir. Veyahut bir saçma da olabilir. İşte olay yerinde fişeğin, yani merminin çekirdeğin oluşturduğu izlere bakarak onun 9 mm mi, 45'lik mi, 308 mi, slug mı, kurşun mu veyahut saçma mı olduğunu olay yeri inceleme ekipleri bunu tespit ederler ve genel bir eleme yaparlar. İkinci eleme ise baktık olay yerinde 8-9 tane aynı kalibreden mermi var. Tamam, genelde 9 mm tabanca fişeği olduğunu varsayalım. Şimdi ise bir simülasyon yapalım. Mesela ben şu an bir polisim ve kötü adamlar, suçlular polise ateş ediyorlar. Ve iki tanesi O polise öldürücü ateşleme yapıyor. Diğer iki tanesi ise hiç isabet ettiremiyor. İsabet ettiremeyenler kasten öldürme teşebbüsle, diğer ikisi ise direkt kasten öldürmeyle sorumlu olacak ve bunların herhangi birinin iştirak iradesi olmadan bu suçu işlediğini varsayalım. Eğer iştirak iradesi varsa farklı bir hukuki değerlendirme söz konusu. Bu videoda sadece balistik incelemeyi konuşuyoruz. Şimdi bu mermi geldiğinde eğer ki düz bir açıdan gelirse doğal olarak doğrudan girer. Fakat çapraz ateşi olduğunda girer ve parçalar gider. Yani 4 kişinin farklı açılarda olduğunu varsayalım. Farklı mermilerle farklı açılar olacağından veyahut bu illa bir canlı vücudu olmayabilir. Bir somut bir araç olabilir, ev olabilir. O yüzden kişi ateş ettiğinde ateş açısı ve yaralama açısıyla o kişinin hangi açıyla nereden ateş edebileceği de öngörülebilir. İşte bu da balistik inceleme biliminin diğer bir konusudur. İşte bu anlattığım 4 temel ayrım, yani özellikle birinci olay iğnenin kapsülün arkasına vurmasıyla oluşan iz. İkinci ayrım çekirdeğin namluya bırakmasıyla oluşan iz. Üçüncü ayrım barutun iz bırakmış olduğu izle oluşan swap izi. Dördüncü ayrım ise gelen fişeklerin hangi açıyla gelmiş olduğu ve hangi tahribatı oluşturabilecek kapasitede olduğudur. İşte bunların hepsi balistik incelemenin söz konusudur ve bu bilgiler ışığında kolluk kuvvetleri, olay yeri inceleme dedektifleri suçlu ve masum insanları ayırmak için adli kurumlara yardımcı olmaya çalışırlar. İşte ben de bu bilgileri sizlere aktararak olabildiğince yardımcı olmaya çalıştım. İnşallah bu bilgilere hiç ihtiyacınız olmaz. Bir genel kültür olarak bu videonun konusu olur. Ama eğer bir işin konusu olursa da kullanmanız ve bu konuları bunları hatırlayarak da masum insanlar ve suçları ayırabilmeniz dileğiyle. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenip abone olabilirsiniz. Teşekkürler.